Ya bırak. Bilge seni bırakmıyor bu. Bırak dedim. Kaç Bilge. Bilge kaç hemen. Kaç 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 kaç. Bilge sen nereye gidiyorsun? Ama cadılar Pamuk Prensesleri kaçırabilir. Emin misin girmekte? Haydi o zaman cadının evine giriyoruz. Bilge içeride cadılar var. Haberin olsun bak. Cadılar seni kaçırabilir. Bugün ne yer olacak? Bugün cadı Pamuk Prenses'i kaçıracak ve Pamuk Prenses'i cadıya dönüştürecek. Bakalım Bilge hangi cadılara dönüşecek? Şık. Bilge bu cadıya sakın dokunma. Çünkü cadıya... Eyvah sen de cadıya dönüşüyorsun. Dön bakalım. Cadıya dönüşme aşaması başlasın. Eyvah. Bu cadının altında kim var? Bilge. Eyvah Pamuk Prenses cadıya dönüştü. Şimdi şapkasının rengi değişsin mi? Hokus. Pokus. Eyvah şimdi de kırmızı şapka. Bakalım acaba şimdi hangi şapka gelecek? Abrakadabra. Hokus. Pokus. Bakalım sıradaki cadımız hangisine dönüşmüş? Tak bakalım Bilge kafana. Oo. Ben bu şapkayı beğenmedim. Bu şapka gitsin yenisi gelsin. Hokus. Pokus. Bakalım mor bir şapka. Dönsene bir bakmam lazım. Bu şapkada cadı detayı var. Ben bu şapkayı da beğenmedim. Bu şapka gitsin, yenisi gelsin. Hokus. Pokus. Oo, turuncu şapka güzel. Ama Pamuk Prensesi bu uymadı. Bu şapka gitsin, yerine yenisi gelsin. Hokus. Pokus. Bakalım. Ay yüzünde tülleri var, bir dönsene. Bir dön bakalım. Of bu tam bir cadı şapkası oldu sanki. Bir bakayım bu şapkaya. Bakayım bir. Bu nasıl? Bunu beğendin mi? Bak böyle.
Yok.
Yok. Bu şapkayı beğenmedik. Bu şapka gitsin, yerine yenisi gelsin. Hokus. Pokus. Oo, bu şapka çok güzel. Tam senin Pamuk Prenses kostümüne de uydu Bilge. Bir gitsene cadının yanına. Cadı sana ne yapacak? Bir git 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 hemen. Yakalayacak mı seni? Bir tutsana elini. Tut bakalım. Eyvah seni yakaladı. Bıraksana ya bırak. Bilge seni bırakmıyor bu. Bırak dedim. Kaç Bilge. Bilge kaç hemen. Kaç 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 kaç. Eyvah burada bir cadı var. Çocukları mı korkutuyor acaba? Ya bu cadı gerçeğe dönerse? Eyvah cadı çıktı buradan. Gelme gelme üstüme doğru gel. Biz cadının evine geldik ve şapkalarını denedik. Cadı bizi çok sevdi. Hatta bize böyle çok güzel bir pasta ikram etti. Bilge bu pastanın içindeki çikolata sosunu dök bakalım. Nasıl Bilge?
Çok güzel.
Hepsini döktün mü? Aa, Bilge şu an pastanın üstüne şekil bile yapıyor. Evet. Pastanın bir detayına bakabilir miyim? Döndürsene. Bilge çok güzel. Cadıya teşekkür etsene.
Cadı
Rica ederim. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.